Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Lina ile bizim sabah rutinimizi yapıyoruz. Kahvaltı hazırlayacağız. Bakalım kahvaltımızda neler var. Lina nesi yapacak, nerelerini yapacak. Ben nerelerini yapacağım. Son hazırladığımız kahvaltıyı size göstereceğiz. Hadi bakalım hep beraber yapalım şimdi. Güzelce şöyle iki tane patatesimizi soyduk. Lina sosisleri hazırlıyor. Bir yandan kahvaltılıklarımızı çıkarttık. <clears throat> Hepsini tabaklayacağız. Hadi bakalım.
İlk önce yaptığımız dilimden yardım isteyerek bıçağımızla kesiyoruz.
Evet, Lina'nın bıçağı bu arada keskin değil arkadaşlar. O yüzden sizler de çocuklar.
Ben başlayarak kesiyorum bıçağımı.
Hı hı. Çünkü neden? Çocuklar bıçak kullanmaz.
Ama hemlendiğince kesmeyen bıçaklar yani keser ama kesmeyen bıçaklar kesmez. Ama yine de çocuklara göre kalbini tutarak başlayarak ee, şöyle ee, doğranır minik minik. Baba ben de sen büyük büyük doğradım. O yüzden de doğmuşsun. Ben şöyle ince.
Biraz büyük mü doğradın?
Evet. Baba ben tam böyle doğradım.
Ne doğradın? Kızım nasıl öyle doğrarsın ya? Yanlış doğramışsın.
Doğradım işte, ne yapayım?
Sen bir yandan da anlat sosisin nasıl doğrandığını. Olur mu? Arkadaşlar seni izleyen bakın şöyle patateslerimizi gördünüz mü?
Şöyle.
Anlat, pardon lafını kestim. Buyur Lina.
Eğer başlıyorsak keser, başlayarak keserse
Evet.
keser. Değil mi baba?
Evet.
Ben şu an baş...
Parmaklarımıza, elimize çok dikkat etmemiz lazım değil mi?
Evet.
Ne kadar kes.
Ben şu an elimden bıçağı bıraktım ve şimdi elimle açıyorum içini ve koyuyorum. Ama mokuyaklar da bir şey kesersen, bir şey keserken yanınızda anneniz ve babası, babanız olsun.
Evet. Neden lazım anne babamız? Çünkü
Çünkü elimizi kesebilir.
anne babamız bunu.
Ben bir keresinde kivi keserken elimi kesmiştim. Değil mi?
Evet.
Ama doktora gitmemiştik çünkü bandı alıp sarmıştık. Sonra da o iş kayboldu değil mi?
Evet.
Şimdi duyulmuyor çünkü
Ve bir şey, mutfakta bir şeye daha karışmıyorduk. Biz neye karışmıyorduk? Çocuklar olarak.
tabii ki de böyle şeylerin ee, ocağı.
Ocağa değil mi? Ocakla alakalı hiçbir işe karışmıyorduk. Onlar, ocağı sadece
Eğer, eğer sorun gelebilir.
Evet. Ocağa kesinlikle hiçbir zaman yaklaşmıyoruz ve ocağın tuşlarıyla, fırının tuşlarıyla oynamıyoruz. Neden? Çünkü bunlar sıcak ve tehlikeli yerler. Değil mi?
Ben sen o sucuğumu bitirdim ya yenisine geçtim babacığım.
Öyle mi yaptın babacığım?
Evet, çünkü burada bir sürü ama bir sürü sosis var.
Şimdi patatesimizi önden tuzladık. Şu şekilde doğradığımız patatesler. Bizi görüyorsunuz şöyle parmak parmak patates. Bakalım.
Oh.
Bunları da önden tuzladık. Tuzu az kullanıyoruz. Çok tuz kullanmak vücudumuz için iyi değil çünkü, değil mi?
Ama pişince çok koydum.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi Lina Hanım devam edelim.
Ay düştü.
Ve yerden düşen bir şeyi nereye düştü? Tamam, kalsın orada, alırız. Çek. Yenisini alalım. Dur ben sana vereyim. Al bakalım.
Bıçak düştü. Bıçağımız düştü. Baba çok büyük vermiştim ya.
Yere düş.
Oo, bu kesen bıçağı.
Hı.
Tamam.
Elime, elimize dikkat edelim, olur mu?
Ben zaten benim bütün ellerim başta, ben sadece bastırıyorum. Sucuk nerede? Ya baba sucuk nerede? Nerede?
Bu sucuk değil ki, sosis. <laughs>
Şaşırdım ya. Bana üç tane verebilir misin? Bir tane. Bir tane.
İki tane olsun seninki. Bir tane de yapmışsın ya zaten.
Baba ben bunların baba ben bunları salatalık gibi doğruyorum.
Bak bunların da böyle şöyle uçlarını, şöyle uçlarını, iki tarafın uçlarını kesiyoruz. Ortalar bütün. İçleri daha iyi pişsin diye.
Ama ben böyle ben böyle yapmak istedim çünkü ben böyle seviyorum.
Lina'nın farklı bir tarzı var. Yeterli mi bize kahvaltı için? Bence yeterli. Ne dersin Lina?
Yaptım mı? Tamamdır. Çok az kaldı baba. Bitti benim. Baba ben tabaklayabilir misin?
Süpersin. Tabii ki veririm. Hoppa, buyurun.
Onu ilk önce şey yapacağım. Birazcık bekleteceğim ki kabarsın iyice. Çünkü şey olmuş. Ee, birazcık ee, şey oldu ya.
Ne olmuş? Hı.
Yemeğimizi yaptıktan sonra tabağıma ekledim. Baba buna tuz ekleniyor mu?
Hayır.
Ama ben değişik yapmak istedim.
Ama tuz eklenirse hiç yenmez. O tadı çok şey olabilir.
Hı.
Yenmeyecek gibi olabilir.
Bakın salatalık.
Evet, şimdi salatalarımıza geçeceğiz.
Hı hı. Salatalık. Baba bir tane şöyle bana da versene salatalık.
Nasıl alacağım?
Hayır karıştırma.
Yan yana koydum bunları ki şey olsun.
Baba ben onu ben küçükleri bekletmeye göndermiştim.
Tamam, büyükler de bekleyecek. Onlar da ben beklemeye oluyor.
Hayır ben buraya bekleteceğim. Bu da olunca çok güzel.
Bıçağımızı yıkayalım. Bıçağımızdaki sosis kalıntıları
Salatamıza dermiş.
evet gelmez.
Bak.
Hatta şu önümüzü de silelim.
Evet.
Değil mi?
Evet, tamam.
Şimdi ben
Salatalığı şu, o benim mi?
evet ben soyayım, sen parçala.
Arkadaşlar haberiniz olsun, ben tek başımayım. Ee, çünkü babam orada tabii ki de salatalık doğuyor yine. Ama videoyu kapatacağım sonra. Çünkü ben böyle inip saklanacağım sonra. Geldim. Salatamız da derli. Ya baba bir yudum su bana verdi. Ay yani ondan bir tane ağzıma attım. Baba bir tane ağzıma attım.
Hemen yemeye başladın mı?
Baba ne yapayım baba, çok sessizli. O senin mi?
Evet, ikisini de sen doğrayabilirsin ama o baş parmak, işaret parmağımıza çok dikkat edelim. Bunun üzerine doğrasana.
Ne?
Bunun üzerine doğrasana.
Yok ya.
Tahtanın üstüne doğramak daha iyidir. Kaydırmazsın. Hadi bakalım. İkisini de doğrayabilirsin.
Oo, hepsini ben mi doğrayacağım?
Evet. Yeme sakın ha Lina.
Hmm. Baba sakın eline salataya dokunma. Çünkü ben bir daha bıçağı getireceğim. Elini kesebilirim. Yukarıdan doğramayı sen biliyor musun? Hı? Dilim dilim doğrayacağız değil mi?
Evet.
Dilim dilim. Biz bir günlük salatamızı dilim dilim doğruyoruz. Çünkü ağzımıza sığmaz sonra.
Değil mi? Zaten salatalıklar pişermiş. Bak, bütün artistlerim diyor ki o salatayı pişireceksiniz değil mi diyor.
Na, salatalık pişmez.
<laughs> Evet, bizim.
Yani salatalık ben piştiğini görmedim. Belki dünya mutfağında pişen vardı ama
Ee, ben bir kere okulda gördüm.
bilmiyorum, görmedim.
Ee, öğretmenim şey yapıyordu. Piyasa yaparken bıçakla içine alıyordu.
Tam dikkat edelim.
Ay. Kaldırdı baba. Hoppa. Ver bakalım.
Kullandığımız şeyleri hava sıcak olduğu için hemen dolaba geri koymamız lazım. Değil mi Lina?
Evet.
Şöyle.
Aslında her şeyi dolaba koymalıyız. Ama sadece oyuncaklarım var.
Heh. Şimdi biz hemen kahvaltının son şeklini verelim. Sonra masada hazır olanlarla görüşelim, olur mu? Hadi bakalım. Hadi bay bay.
Bye bye.
Kanalımızı takip etmeyi de unutmayın, değil mi? Söyle bakalım.
Hayır ya.
Kanalımızı takip edin.
Ve YouTube kanalımıza abone olun.
Abone olun, hadi bakalım.
Bye bye.
Bay bay.